Hepinize selamlar. Kolaçan'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Umarım sağlığınız, saatiniz yerindedir. Tüm dünyada karantina günleri devam ediyor. Pek keyfimiz yok. Maalesef keyfimiz yok. Bu durumumuzda şükür. Aleykümselam. Bu durumumuzda şükür diyerek sağlığımızı, saatimizi korumaya çalışıyoruz. İnşallah sizin de sağlığınız yerindedir. Allah hiçbirimizi açlıkla, sağlıkla, yoklukla sınamasın inşallah diyerek videomuza başladık. Virüs devam ediyor. Tüm dünyada yayılmaya da devam ediyor. Ülkemizde de yayılmaya devam ediyor. Bütün hayatımızı etkiliyor ama bu videoda motosiklet sektörünü nasıl etkileyecek? Benim görüşümle ne bekliyorum, ne düşünüyorum, bunlardan bahsedeceğiz. Sağdan soldan aldığım bilgilerle de size motosiklet sektörünü nasıl etkilediğiyle alakalı biraz konuşacağım. Olaya en baştan başlayalım. Biliyorsunuz virüs muhabbeti Çin'den başladı. Çin'de yayılmaya başladı. Daha sonra işte önlemler alınmaya başlandı. Sınırlar kapatıldı falan filan derken Çin'de bütün fabrikalar durdu. Üretim yapmıyorlar. Geldiğimiz noktada o günden bugüne, virüsün ilk başladığından bugüne geldiğimiz noktada fabrikalar kapandı. Sınırlar kapandı. E böyle olunca hal şu anda üretim yok. Hem motosiklet üretimi anlamında üretim yok. Hem yedek parça anlamında üretim yok. Hem de ekipman anlamında, aksesuar anlamında üretim yok. Kısacası motosikletle alakalı, gerçi hiçbir şeyle alakalı zorunlu olmayan hiçbir şey üretilmiyor ama motosikletle alakalı şu anda üretim yok. E zaten bu işin baba ülkesi Çin'de biliyorsunuz. Hiçbir şekilde üretim yapmıyor. Bizim her şeyimiz Çin'den geliyordu. Motosiklet, yedek parça, ekipman, yan sanayi, şudur budur. Bunları bitirdik. E bu virüs ilk çıktığı zamanlarda birazını İtalya kaydırılmıştı. Hani İtalya'da en azından üretilir. Ve ayrıca şöyle bir şey vardı biliyorsunuz, uzak doğudan gelen şeyde motosikletlerde artı olarak bir gümrük vergisi uygulanıyordu. Bazı firmalar, bazı markalar Honda gibi, işte Yamaha gibi bazı modellerini İtalya'ya kaydırdılar. Dediler ki biz Çin'e, Çin'den gelecek ürünlere atıyorum işte beş bin lira fazladan gümrük vergisi vereceğimize İtalya'da ürettirelim. İtalya'da üretim biraz daha fazla, işçilik biraz daha fazla ama o atıyorum yine beş bin liranın iki bin lirası İtalya'daki fazla üretim maliyetine gitsin. En azından üç bin lirayı da ürüne yansıtmamış oluruz diyerek biraz daha Avrupa'da üreterek daha mantıklı, daha ucuz hale getirmeyi düşündüler. Böyle olacaktı. Hem daha yakın. Böyle olacaktı ama işler umulduğu gibi gitmedi. İtalya'ya kaydırılan, örnek veriyorum, işte Yamaha'nın X-Max iki yüz ellisi ya da Honda'nın C B yüz yirmi beş F'i İtalya'da üretilecekti. E, maalesef İtalya'da çok ciddi anlamda sıçradı bu virüs illeti ve İtalya'da tamamen üretimleri durdurdu. Şu an sınır kapalı haliyle oradan da ürün gelmiyor. Yani sizin anlayacağınız şu anda ülkeye doğru düzgün ne motosiklet, ne yedek parça, ne aksesuar, ne ürün geliyor. Tamamen üretim olsa bile zaten sınırları kapattık da sınırlar da kapalı, üretim de yok. Şu anda kullandığımız bütün her şey stoktan. Yedek parçalar, aksesuarlar hepsi ya yurt içinde üretilenlerden bahsetmiyorum. Tabii onlar da etkilendi ama dışarıdan gelecek her şey durduğu için şu an stoklardan kullanıyoruz. E, stoklardan kullanıyoruz şu anda ama bu virüs ne kadar devam edecek? Ne kadar, kaç ay ileri atacak bizi? Zaten hala hazırda herkesin görüşü, benim de görüşüm haliyle bu sezonu, motosiklet sezonu anlamında bu sezon tamamen ölü doğdu ve ölü gidecek yani. Bu sezon başlamadan bitti diyebiliriz. Sadece sezon bitmekle kalmayıp birçok esnafı, birçok firmayı da bitirecek diye düşünüyorum. Maalesef inşallah öyle olmaz ama büyük servislere baktığımızda bile, yani Yamaha, Honda, Kawasaki, Suzuki gibi servislere baktığımızda bile onlar bile işi biraz daha e, yavaşlattılar. E, birçok bayi saatlerini değiştirdi, günlerini değiştirdi, çalışma saatleri değişti, çalışma stilleri değişti, personel azalttılar. Bazıları personelleri ücretsiz izinlere gönderdi, göndermek zorunda. Yine bu hep birbiriyle bağlantılı olduğu için şimdi müşteri gelmediği için bayiye insanlar ne yapacaklar haliyle saatleri azalttılar. Birkaç arkadaşı izne göndermek zorunda kalıyorlar ücretsiz olarak. Maliyet düşürüyorlar çünkü onlar da kendi giderlerini karşılamak zorunda. Yani bu birbiriyle bağlantılı. Bir önceki videolarımda da anlatmıştım. Evet, motosiklet satışı çok azaldı. Yedek parça azaldı motosiklet kullanılmadığı için aksesuar satışı azaldı. O biraz hani stokların daha az erimesine katkı sağlayacak ama her halükarda stoktan kullandığımız için biraz sorun yaşayabiliriz virüsün ilerleme dönemine göre. Yani bir iki ay, üç ay belki stoğumuz yeterli olabilir. Virüs bittikten sonra şöyle düşünmek lazım. Virüs işte atıyorum bitmez ama hani Haziran'da tamamen, Haziran'ın sonunda bitti diyelim. Temmuz'a temiz çıkıyoruz diyelim. E ne olacak? Temmuz'da anca fabrikalar açılsa, üretime başlansa bu sezon bitmiş oluyor. Motosiklet sektörünü bu sene öldürdü bu virüs. Zaten çok kötü durumdaydı sektör. Hani bu sene biraz hareketlenir diyorduk. Biz de kendimize göre çalışmalar planladık. Kendi adıma planladım. Hem YouTube kanalımdan hem başka kanallardan, başka alanlardan çalışmalarım, projelerim vardı. Bazı anlaşmalarımız vardı. Onlar sekteye uğradı.
Firmaların, markaların planları maalesef sekteye uğradı. E işte iki ay, üç ay sürerse tamam ama biraz daha uzun sürerse stok da yetmeyecek. Bazı ürünlerde şey başlayabilir, eksiklik başlayabilir. Şimdi bazı firmalar, bazı yetkili servisler dışarıya satmamaya başladı yedek parça. Normalde biliyorsunuz servisler dışarıya da satılıyordu. Hem serviste kullanılıyordu. İçeriden servise gelen motorlara yedek parça kullanıyorlardı. Bir de dışarıya satış yapıyorlardı. Gidip servisten yedek parça alabiliyordunuz. Şu anda birçoğunu durdurdu. Niye durdurdu? Çünkü zaten ellerinde yok. Yani stok var sadece. Dışarıdan tekrarı gelmiyor devamı. E haliyle bu insanlar da kendi servis müşterilerine karşılamak amacıyla dışarıya satışı durdurdular. Hatta bunları belirli ürünlerle sayıda e, kısıtladılar diyebiliriz. Örnek vermek gerekirse yine bu C B yüz yirmi beş E Honda'dan örnek vereyim. C B yüz yirmi beş E'nin, C B yüz yirmi beş F'in, C B F'in, Space'inin, Activa'nın yedek parçaları tamamen Çin'de üretiliyordu. Şu an onların yedek parçalarının üretimi de tedariği de yok. Kullandığınız motosikletin herhangi bir yerinde, işte özellikle eski motosikletlerde, eski modellerde, büyük hacimlerde falan bazılarını bulamadığımız zaman yurt dışından getirtiyorduk. Ne oldu? Şu an o da bitti. Öyle bir şey olduğunda dışarıdan parça da getirttiremeyeceksiniz. Yani şu an her şey kapalı, her şey bitik. Motosiklet sektörüne de çok kötü anlamda ve büyük bir şekilde etkileyecek. Özellikle ekipman anlamında e, biliyorsunuz yine İtalya bu konuda yani en iyi üretim yapılan yerlerden bir tanesi. Motosiklet sektörü anlamında da İtalya, e, motosiklet ve ekipman olayları anlamında da İtalya çok öncü bir ülke. E, ben şu an üzerimde kullandığım ekipmanlar İtalyan mesela. İşte botum, Steel Martin bot kullanıyorum. Clover mont, eldivenler Clover, <laughs> kaskımda Suomy. Bunların hepsi İtalya. İtalya'dan gelen İtalyan markası. Şu anda bunlar gelmiyor. E çünkü İtalya'da üretim yok. Gümrükler de kapalı üretim olsa da. Aksesuar anlamında da işte ekipman anlamında da sıkıntıya girebiliriz. Bir de tam yeni sezona girerken virüs patladı. Hani yeni sezona girildi. Siparişler geçilecekti, istenecekti. İlk sezona başlarken virüs başlamadan hemen önce son siparişler verildi. Gelenler geldi. Elimize olanlar onlar. Onun dışında dışarıdan ekipman falan da gelmiyor. Bu da bir ihtimal elimizdekilerin fiyatlarını artırabilir. İlerleyen dönemde virüsün ne kadar devam edeceğine göre şekillenecek. E, az olduğu için fiyatlar değişebilir. E, bazı fırsatçılar ortaya çıkabilir. Hazır ekipman yok, şu yok, bu yok, üretim yok.
E, dolar euro da yükselirse haliyle bunlar da ellerindeki malın bile fiyatını yükseltebilirler. Bir ihtimal. Bu da var. E, yerli üretim var. Özellikle tekstilde, montta ve pantolonda, e, ayakkabıda da varsa yerli üretim. Bunlar bir nebze karşılayabiliyorlar. Yerli üretimde bir, bir nebze işi çözeceğiz. Hani bunlara biraz hani faydaysa diyebilirsek, eğer fayda diyebiliyorsak buna da bunlara fayda sağlayabilir. Ama işte birçok üretimin de ham maddesi yurt dışından geldiğini düşünürsek orada da sıkıntıya girilebilir. Özellikle en çok gelen sorulardan bir tanesi önümüz, önümüzdeki dönemlerde indirim olur mu? Ö T V, K D V indirimi. Bunun e, iki şıkkı var. Birincisi, zaten kasamızda çok para kalmadığı için devletin bir ihtimal biraz toparlanmak amacıyla, kendimizi toparlamak amacıyla zam yapılabilir. Ö T V, K D V, bir ihtimal vergilere zam gelebilir. Dolar, euro yükselince biraz daha fark edebilir. İkinci ihtimalde biraz piyasayı canlandırmak amacıyla, biraz daha hareketlendirmek, gelir elde etmek amacıyla Ö T V indirimi de yapabilirler. Hani biraz hareketlensin piyasa diye. Bu şimdilik kesin bir şey yok. Olabilir de olmayabilir de. Bunu da önümüzdeki dönemlerde göreceğiz. Net bir şey yok yani. Kesinlikle Ö T V indirimi yapılabilir ya da yapılamayabilir diye bir şey söylemek mümkün değil. Şurada arkadaşlar vardı. Onlara bakıyorum da bir selam vereyim dedim ama göremedim kurye arkadaşlara. Yani Ö T V, K D V indirimi dediğim gibi olabilir de olmayabilir de. Artık başımızdaki adamlar, yönetenler nasıl bir fikir yürütecekler? Hani çok yardım yaptık etrafa, vatandaşa çok para harcadık. E, şu virüs döneminde kasadaki parayı, zaten olmayan parayı tamamen de erittik. O yüzden biraz vergiye yüklenelim de diyebilirler. Ya da biraz hareketlendirelim, ekonomiyi canlandıralım, para akışı olsun, para alışverişi olsun, bir şeyler yapalım diyerek Ö T V indirimine de gidebilirler. Bunu bize zaman gösterecek. Ama motosiklet sektörü kesinlikle ciddi anlamda etkilenecek. İkinci el fiyatları artar mı, artmaz mı? Düşme yine e, gidişata göre değişecek ama düşme ihtimali biraz daha e, şey fazla. Düşme ihtimali biraz daha fazla çünkü insanlarda para kalmadı. İşten çıkarılan binlerce insan var. İnsanlar şu an para da harcamak istemiyor. Elindeki parayı da harcamak istemiyor çünkü önümüzü göremiyoruz. Önümüzde ne olacak bilemiyoruz. Yani önümüzdeki ay mı bitecek, iki ay sonra mı bitecek? Belki de altı ay sonra bitecek virüs, bilmiyoruz. O yüzden aklı başında olanlar elindeki parayı tutuyor şu an. Elimizdeki parayı tutarım çünkü ne olur ne olmaz diye düşünüyorlar. Bu yüzden kimse para harcamak istemiyor. Kimse gidip araç da almak istemiyor. Hem araba hem motosiklet almak da istemiyorlar. Zenginlerden bahsetmiyorum. Hem orta seviye hem düşük seviye gelirdeki vatandaşlardan. Bu yüzden fiyatlar biraz düşebilir.
Ya da küçük bir ihtimal şu da var. Zaten üretim yok. Her şeye zam geliyor. Ee, yenisi gelmediği için, piyasada olan da az olduğu için, biliyorsunuz az olan her şey daha değerli hale geliyor. Çünkü yok piyasada. Hatta geçen gün gördüm bir tanesi Y B R'ye on sekiz bin lira yazmış. Demiş ki lan zaten bunun üretimi yok, bulamazsınız. dört bin kilometrede işte saymış şöyledir böyledir, övmüş bayağı motorunu neyin övdüyse işte bildiğimiz standart Y B R yani on sekiz bin lira yazmış. Bir tanesi C B F'e yazmış yirmi bir bin lira. Böyle fırsatçılar da çıkacak. Böyle insanları kandırmaya çalışan arkadaşlar da çıkabilir tabii ki de. Bunlara bakarak çok düşük bir ihtimal ikinci el fiyatları artabilir. Ama benim öngörüm fiyatlar biraz düşebilir. Çünkü harcama yapmıyor insanlar ve birçok insanın da paraya ihtiyacı var. Hatta ben bile birkaç şey gördüm. Bana da mesaj geldi. Hani işten çıkarılan arkadaşlar, durumları e, çok iyi olmayan arkadaşlar mecburen motorlarını, arabalarını satmaya başlamışlar. Satmak zorunda kalanlar var. Bana da bu şekilde mesajlar geldi. O yüzden uygun fiyatta satıyorlar. Çünkü para lazım insanlara. Bu yüzden ikinci eller düşebilir. Yani bu tamamen ihtimaller dahilinde varsayımlarla konuşuyorum ben size ama genel anlamda herhangi bir üretim, herhangi bir işte dışarıdan getirtirelim, üretim yapalım şu bu olmadığı için motosiklet sektörü zaten dar boğazda olan motosiklet sektörü şu an o boğaz tamamen kapanmak üzere. Biraz da böyle piyasayı bildiğim için bayilerle, servislerle, şunlarla bunlarla gidiyorum, geliyorum, görüşüyorum. Durumlar çok vahim arkadaşlar. Allah sonumuza hayır etsin. İnşallah daha iyi olacak. İnşallah daha iyi olur diyerek. Bak gençler geziyor, motorcular. Evde bunalan kendini sokağa atmış. İnşallah daha iyi olur diyelim. Varsa paranız çok fazla sağa sola harcamamaya şu an için en azından önümüzü görene kadar dikkat edin. Elinizde motosiklet ya da araba varsa kıymetini bilin. Satayım, değiştireyim modlarına girmeyin. Şimdilik idare edin. İlerleyen dönemde ne olacağını hep beraber göreceğiz. Allah hepimizin sağlığını, sıhhatini korusun inşallah diyelim. Hepimizi şu virüs belasında hepimizden, ülkemizden, tüm dünyadan uzak tutsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.